Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Yay burcu için 26 Aralık 1 Ocak 2023 arası haftalık gökyüzü etkilerini anlatacağım. 23 Aralık Oğlak yeni ay etkileri devam ediyor. Diğer etkilere de bakarsak 26 Aralık Pazartesi günü Ay Uranüs arasında bir kare açı oluşacak öğleye doğru. Kendinizi biraz gergin hissedebilirsiniz pazartesi günü. Ani duygusal iniş çıkışlar, ani tepkileriniz olabilir. Sabırsız bir ruh hali ve muhalif tepkileriniz olabilir. 3 ve 6. evleriniz arasında olacak bu kare açı. İşinizle ilgili bir karar alma veya bir anlaşma noktasında gerginlik olabilir. Zihinsel olarak kendinizi gergin hissedebilirsiniz. Veya işte beklediğiniz işle ilgili bir anlaşma varsa bununla ilgili hani belki gecikme olabilir. Bazı belirsizlikler olabilir. Bu da biraz sizi gergin yapabilir. Veya günlük hayatın sorumluluklarıyla ilgili veya sağlığınızla da ilgili kendinizi biraz huzursuz hissedebilirsiniz. Güney Ay düğümüyle Kiron arasında böyle partil açıda bugün bir yüzeylik açı olacak. Geçmişten gelen bir sağlık sorunu veya sıkıntı yaşadığınız konular varsa bu hafta böyle yine gündeminizde olabilir. Burada biraz kendinizi keyifsiz hissedebilirsiniz. İşte mesela 5. evinizde Kiron, işte aşk, sevgi konuları veya işte beraberlikler, geçmişte yaşadığınız bir beraberliği hatırlayabilirsiniz, geçmişe odaklanabilirsiniz. Aşk, sevgi konularınıza odaklanabilirsiniz. Veya işte çocuk sahibi olmak isteyip de eğer olamıyorsanız buna biraz odaklanıp biraz böyle kendinizi kırgın hissedebilirsiniz. Veya işte bir beraberliğiniz vardır, evliliğe dönüşmüyordur, geçmişten beri hani artık uzamış, sizde sıkıntı yapmış olabilir. Çocuklarınızla ilgili belki geçmişten gelen bir sorun olabilir. Keyif konfor alanınızla ilgili bir sıkıntıyı gösteriyor. Yani biraz kendinizi bu alanla ilgili huzursuz hissettiğinizi, böyle çok mutluluğu hissetmediğinizi de gösteriyor. Yani Kiron kaynaklı zaten gibi. Belki severek yaptığınız bir iş vardır, onunla ilgili sorunlarınız olabilir, kendinizi kırgın hissedebilirsiniz. Evet, burada Ay Satürn arasında bir kavuşum var akşam saatlerinde. Nerede? Üçüncü evinizde. Biraz daha işinize ve sorumluluklarınıza odaklanabilirsiniz. Duygusal anlamda soğuk, mesafeli ve ciddi olabilir. Sabırlı ve gerçekçi yaklaşımlarınız olabilir. Duygularınızı bastırmak isteyebilirsiniz. Böyle dışarı yansıtmak istemeyebilirsiniz. Daha çok sorumluluklarınıza odaklanabilirsiniz. Üçüncü evinizde olduğu için Eğer ilgilendiğiniz bir eğitim konusu varsa, bir eğitim alma, eğitim verme veya bir ticaret konusu, daha çok bununla ilgilenebilir. Kardeşleriniz veya yakın çevrenizle ilgili bir sorumluluğunuz varsa yine bunlarla ilgilenebilirsiniz. Satürn ikinci evinizin de yöneticisi olduğu için böyle bir gelir kaynaklarınızla ilgili kararlar alma, onlarla ilgili anlaşmalar, sorumluluklar gibi durumlar da olabilir. Evet, 27 Aralık Salı gününe geldiğimizde, evet, Salı günü Ay Balık burcuna geçiş yapıyor. Kendinizi daha duygusal ve hassas hissedebilirsiniz. Fedakarlık duygularınız yükselebilir. Sezgileriniz artabilir. Çevrenize karşı daha duyarlı, empat olabilirsiniz. Duygusal iniş çıkışlarınız olabilir. Dördüncü evinizde ilerleyecek. Doğal olarak ev, aile konuları daha çok gündeminizde olabilir. Salı ve çarşamba günü veya gayrimenkullerle ilgili konular. Evinizle ilgilenmek, ailenize yardım etmek gibi gündemler olabilir. Evet, ayın yöneticisi Jüpiter'e baktığımız zaman Jüpiter Koç burcunda ve 5. evinizde. Evinizin daha çok dekorasyonu, derlenip toparlanması, daha estetik bir görüntüye kazandırılması, belki evinizde bir tadilat olabilir. Çünkü Jüpiter Koç burcunda bir hareketten bahsediyor burada. Evinizle ilgilenme, işte evinizde hobilerinizle ilgilenme, çocuklarınızla ilgilenme, keyif yapma gibi durumlar olabilir. 28 Aralık Çarşamba gününe geldiğimizde Venüs'ün Neptün'le bir 60'lık açısı var. Evet, Venüs-Neptün açısıyla daha hassas, duyarlı, uyumlu, duygusal bir yapıda olabilirsiniz. Daha naif etkileri gösteriyor. İkili ilişkiler adına veya maddi açıdan bir yardım ve destek gelebilir. İkinci eviniz ve dördüncü evinizin arasında ailenizden, aile üyelerinden size maddi bir destek gelebilir, bir yardım gelebilir, bir fırsat, bir yardım karşınıza çıkabilir. Özellikle maddi açıdan. Çünkü Venüs burada ikinci evinizde. Veya evden yaptığınız bir iş varsa belki evden spiritüel konularla ilgili bir çalışma yapıyorsunuz. Belki bir şifa çalışması yapıyor olabilirsiniz. İşte bu alandan bir para kazanma fırsatı karşınıza çıkabilir. Tabii bu bir 60'lık açı dediğim gibi bu fırsatı değerlendirmek de sizin elinizde. 29 Aralık Perşembe gününe geldiğimizde evet, Venüs-Merkür kavuşumu var. Bu da yazılı ve sözlü iletişiminizde artış olabilir. Başkalarıyla görüşmeleriniz yoğunlaşabilir. Bilgi alışverişi olabilir. Daha uyumlu, dengeli sohbetler içinde olabilirsiniz. El sanatları ile ilgili bir alandan mesela para kazanıyorsanız buradan bir para gelebilir. Çünkü sizin ikinci evinizde bir kavuşma var. Maddi bir anlaşma olabilir. Maddi konularda başkalarıyla görüşme, para sohbetleri, parayla ilgili kararlar alma, kazançlarınızla ilgili kararlar, işinizle ilgili bir anlaşma, sözleşme durumu olabilir ya da kazançlarınızla ilgili. Diğer taraftan Merkür bugün ayrıca retro sürecine başlayacak. Yani durağa girecek. Bu dönem iletişimsel alanlarda aksaklıklar veya gecikmeler olabilir. Evraklarda karışıklık, bilgi karmaşası, trafikte sorunlar, bilgisayar, telefon, araba gibi iletişim araçlarında sorunlar, bireysel olarak da dalgınlıklar, dikkatsizlik, yanlış anlama, yanlış anlaşılma gibi durumlar olabilir. Bu yüzden yeni bir karar, yeni bir anlaşma noktasında veya imzalarla ilgili sıkıntılar olabilir. Sonrasında sorunlar, aksaklıklar çıkabilir. Bu yüzden bu dönem yeni bir konuya başlamayın. Bu dönem yeni bir elektronik alet veya araç almayın. Yeni bir anlaşma veya sözleşme yapmayın. Geçmiş konular, uzun zamandır görüşemediğiniz, görüşmediğiniz insanlar karşınıza çıkabilir. Retro dönemlerinde ileriye odaklanmak yerine geçmiş konuları gözden geçirmek, bitmemiş işleri tamamlamak, retro sonrası yapacağınız işleri analiz etmek, araştırma yapmak daha sağlıklı olacaktır. Şimdi bu retro çok önemli. Niye? Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü Mars retro ve yöneticisi olan Merkür de retro durumunda. Doğal olarak özellikle de trafik kazalarında, yaralanmalarda ciddi artışlar olabilir. Grip, soğuk algınlığı, ateşli hastalıklar, solunum yolları ile ilgili şikayetlerde artışlar olabilir. Ayrıca tartışma, gerginlik, dalgınlıklar fazla olabilir. Eylemlerde, davranışlarda sınır dışına çıkmak veya gereksiz öfkelenmeler olabilir. Şimdi Oğlak Burcu'nda ve toprak elementinde gerçekleşecek bu Merkür Retrosu. Bu yüzden mal mülk alım satımlarında, maddi konularda ve iş dünyasında bazı karışıklıklara sebep olabilir. Sizin ikinci evinizde gerileyecek. Parayla ilgili geçmiş konular, taşınır eşyalarınızla ilgili varsa bununla ilgili konular, yani bunlarla ilgili bir sorun ya da bir durum varsa. Onun haricinde harcamalar, alacak konuları tekrar karşınıza çıkabilir. Harcamalarla ilgili konular. İşte uzun zamandır harcama yapacağınız bir konu vardır. Bir türlü yapamıyorsunuzdur. İşte bunlar önünüze çıkabilir. Ayrıca dikkat etmeniz gereken bir konu, harcama yaparken bu süreçte paranıza, kredi kartınıza, yaptığınız alışverişlere, fazla ödeme yapma olasılıklarınıza, parayla ilgili olası karışıklıklara dikkat edin. Gelir kaynaklarınızla da ilgili bazı gecikmeler olabilir. Neden? Çünkü sizin para evinizde gerçekleşiyor retro. Bu alanda biraz sizde hani aksaklıklara sebep olabilir.
Ay Koç burcuna geçiş yapıyor bugün yine. Duygusal bir hareketliliğiniz de olabilir bugün. Kendinizi daha heyecanlı, coşkulu hissedebilirsiniz. Biraz kendinizi aceleci ve sabırsız hissedebilirsiniz. Beşinci evinizde ilerleyecek. Ne zaman? Perşembe, Cuma günü. Daha çok kendinize dönük eylemler, spor yapmak, hobilerinizle ilgilenmek, çocuklarınızla vakit geçirmek, beraber olduğunuz kişi varsa onunla vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Biraz keyif yapmak isteyebilirsiniz. Gezmek, eğlenmek, güzellik, estetik ve bakımınızla ilgilenme gibi durumlar olabilir. Yönetici Mars'a baktığımız zaman Mars nerede? 7. evinizde. Burada daha çok hani ikili ilişkilerinizde bir artış olacağını gösteriyor. Daha çok başkalarıyla birlikte olma, belki işte gezmek, eğlenmek, başkalarıyla birlikte vakit geçirip işte başkalarıyla görüşmeniz yoğunlaşabilir. Beraber olduğunuz bir kişi varsa bu kişiyle böyle bir evlilik konuşması, bir evlilikle ilgili gündemleriniz, konuşmalarınız olabilir. Eşinizle, çocuklarınızla bir plan yapabilirsiniz. Çocuk sahibi olmak istiyorsanız bu alanda bir danışmanlık alabilirsiniz gibi gündemler olabilir hayatınızda. Şimdi 30 Aralık Cuma gününe geldiğimizde evet, Ay Kiron arasında bir kavuşum var. Karşıdan da zaten Güney Ay düğümün etkisi devam ediyor 12. evinizden. Geçmişte yaşadığınız sorunlara, acılara, sıkıntılarınıza, böyle o keyifsiz durumlarınıza, kırgınlıklarınıza çok fazla odaklanabilirsiniz. Burada ayın gelmesiyle, Kiron'un kavuşumuyla biraz böyle derinleşebilirsiniz. Eğer baş bölgenizle ilgili bir sağlık sorununuz varsa buna da dikkat etmenizde fayda var. Onun haricinde işte 5. evinizde gerçekleşecek. Geçmişteki aşk, sevgi konuları, bu alanda yaşadığınız kırgınlıklar, mutsuz olduğunuz anlar, bir hani çocuk konusuyla ilgili sorununuz varsa bu konuya odaklanabilirsiniz. Onun haricinde kendinizi birazcık da hani geçmişe odaklanma, geçmiş sıkıntılara odaklanıp birazcık keyifsiz hissetme gibi bir durumdan da bahsediyor burada. Hani çok fazla derinleşmemeye çalışmanızda fayda var. Ya da ben bunları yaşama sebebim, ya bunu neden çekiyorum, neden yaşıyorum deyip birazcık daha şifalanma noktasında düşünmeniz sizin için daha sağlıklı olacaktır.
Evet, cumartesi Güneş Mars arasında bir 150 açı var. Eylemlerinizde daha ciddi, daha soğuk, mesafeli, kontrolcü tavırlar sergileyebilirsiniz. Güneş Oğlak Burcu'nda kendinizi biraz gergin ve huzursuz hissedebilirsiniz. 7. ve 2. evlerde ikili ilişkilerde veya eşinizle veya ortaklık alanında maddi konularla ilgili paranızla, gelir kaynaklarınızla dan kaynaklı bazı gerginlikleriniz olabilir. Yani işte ortağınızla, eşinizle belki bir danışmanlık alacaksınız. Buraya harcayacağınız parayla ilgili gibi gibi konular birazcık böyle hani gerginliğinizin olabileceğini gösteriyor. Ay Boğa burcuna geçiş yapıyor bugün. Daha çok yeme içme işlerine odaklanabilirsiniz böyle. Keyif yapma, rahat olma, tembellik yapma gibi duygularınız yükselebilir. Böyle daha bir madde odaklı da olabilirsiniz. Çünkü boğa hani toprak elementidir. Daha sakin bir ruh halinde olabilirsiniz. Çok fazla hareket etmek isteyebilirsiniz. Hareket etmek istemeyebilirsiniz. 6. evinizde ilerleyecek. Ne zaman? Cumartesi, pazar günü. Sağlığınızla ilgilenme gibi bir durumda olabilir veya işte işlerinizle ilgili bitireceğiniz ya da yapmanız gereken planlarınız, projeleriniz varsa buna da odaklanabilirsiniz. Veya işte bugün cumartesi birazcık daha günlük hayatınız, işte yılbaşı, biraz daha günlük rutin işlerinize, işte belki evcil hayvanlarınızla ilgilenme, günlük rutin sorumluluklarınızla ilgilenme veya işte keyif yapma, yeme içme gibi durumlarda olabilir. Yöneticisi Venüs'e baktığımız zaman Venüs nerede? O da ikinci evinizde. İşte burada işinizden bir kazanç elde edebilirsiniz. Gündem birazcık daha parayla ilgili konular olacak diyor. Yani işte burada yeme içme, keyif yapma için bazı hani bugün de yılın son günü böyle biraz harcama yapma gibi durumlarınız olabilir. Onun haricinde iş koşuşturduğunuz bir iş durumu varsa bir iş fırsatı karşınıza çıkabilir. Maddi bir kazanımınız olabilir. Bir müşteri çıkabilir karşınıza. Veya işte günlük hayatınızla ilgili bazı sağlığınızla ilgili belki harcamalarınız da olabilir. Evet, gelelim yılın ilk günü 1 Ocak 2023 Pazar günü.
Şimdi Venüs-Plüto kavuşumu nerede? İkinci evinizde. Ama genel olarak bakarsak ikili ilişkilerde kıskançlık ve sahiplenme duyguları yükselebilir. Baskı ve yönlendirici davranışlar, tepkiler olabilir. Para konusuna, maddi konulara daha fazla odaklanabilirsiniz. Maddi güç elde etme duygularınız yükselebilir. Maddi baskı ve yönlendirmeler olabilir. İkinci evinizde olacağı için maddi açıdan bir güçlenme, kazançlarınız, gelir kaynaklarınızla ilgili bir dönüşüm zaten hani Plüto ikinci evinizden çıkmaya hazırlanıyor. Zaten uzun süredir parayla ilgili ciddi dönüşümler, sıkıntılar, sorunlar yaşadınız. Hani burada maddi bir takım güçlenme, manipülatif davranışlar, eylemler, durumlar ya da bir güçlü bir para da elde edebilirsiniz. Yani büyük güçlü bir para elinize geçebilir ya da böyle bir haber. Tabii bunun etkisi sadece pazar günü değil. Hani cumartesi, pazar, pazartesi, salı, hani bu hafta içinde de etkilerini hissedebilirsiniz. Venüs 6. evinizin ve 11. evlerinizin yöneticisi. Özellikle de arkadaşlarınızla ortak bir iş yapıyorsanız veya internetten bir iş yapıyorsanız bu işle ilgili bir kazancınızda artış olabilir veya yaptığınız bu işlerden kaynaklı güçlü bir gelir elde edebilirsiniz. Onun haricinde ayın kuzey ay düğümüyle akşam saatlerinde bir kavuşumu var. Biraz daha yine işte burada Boğa burcunda nedir? Biraz daha kendiniz yeme, içme, keyif yapma, dinlenme, tembellik yapma duygularınız büyüyebilir. Tabii yine gün içinde etkisini gösterecektir. Onun haricinde maddi konulara da odaklanma gibi durumunuz olabilir. İşte harcamalarda, gelirinizde gibi. Geleceğe dönük böyle olumlu duygular içinde olabilirsiniz. Yani o kuzey ay düğümü böyle duygunuzu, keyfinizi büyütebilir, artırabilir. Yine dediğim gibi günlük işleriniz, sorumluluğunuz, sağlığınızla ilgili konularla da ilgilenebilirsiniz. Zaten hani burada yöneticisi Venüs burada daha çok maddi konuları da gösteriyor. Evet, bu haftalık bu kadar. Kanalıma abone olur ve desteklerseniz sevinirim. Görüşmek üzere, mutlu yıllar.